Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'da Bakü'de Ahmetli'deyiz değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili abim Efser abinin işletmesini yapmış olduğu ve de oğulları Elnur ile beraber işletmiş oldukları kalça evini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağım değerli dostlarımız. Burada sizlere inanılmaz resimlerinizi getiriyorsunuz. En güzel resimlerinizi de halılara da aynı zamanda işliyorlar değerli dostlarımız. Burası nerede? Ahmetli kasabası, Sarayeva küçesi No on sekizde değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Sizlere irtibat telefon numarası veriyoruz. sıfır elli bir üç yüz elli beş elli dört yirmi ikiden ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Bir numara daha veriyorum. sıfır elli beş dokuz yüz otuz bir altmış altı altmış altıdan da buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz değerli dostlar? Kalça evini sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Halça evini sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem ürünleriyle sizlere en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetinize sunuyorlar. Değerli dostlarımız, görüyorsunuz burada. Evet, geliyorlar. Böyle hemşerilerimiz resimlerini yaptırıyorlar ve de gidiyorlar değerli dostlar. Evet, Halça Evi Ahmetli'de sizler için en güzel halı mağazalarından bir tanesi değerli dostlarımız. Görüyorsunuz burada her türlü sizlere hizmet sunuyorlar. Yine resimlerinizi böyle tablolara da aynı zamanda yapıyorlar değerli dostlarımız. Şekillerinizi getirin halçaya, fotonuzu bu, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi en güzel resimlerinizi, evlilik resimlerinizi, babanızın, annenizin, arkadaşınızın, dostlarınızın bu güzel resimlerini en güzel bir şekilde burada sizlere işliyorlar, yapıyorlar. Evet değerli dostlarımız, gördüğünüz gibi sevgili abimize işinizin başının, başında. Değerli abicim, Efser abi, nasılsın, iyisin?
Sağ olun, iyi.
Keyifler nasıl?
Yaxşıdır.
Yaxşıdır.
Ha, olun.
Seni yürekten kutluyorum gerçekten.
Sağ olun, sağ olun.
Yani e, Bakü'de, Azerbaycan'da olmayan bir işlemi e, burada halkımızın hizmetinize sunuyorsunuz. Bundan dolayı sizleri yürekten kutluyorum değerli abicim.
Sağ olun, çox sağ olun.
Nasılsın, iyisin?
İyi, iyi.
Maşallah.
Evet sevgili dostlarımız, gerçekten Ahmetli'de HALÇA Evi sizler için gelebileceğiniz en güzel mağazalardan, halı mağazalarından bir tanesi değerli dostlarımız. Ayrıca değerli dostlar, e, Efser abi hakikaten olmayan bir şeyi e, ortaya koymuş. Bundan dolayı ben e, Efser abimi yürekten kutluyoruz. Aynı zamanda Elnur kardeşim, oğulları da kendisiyle beraber burada e, bu işi yapıyorlar. Ve de tabii en güzel resimlerinizi getiriyorsunuz. Burada halılara aynı zamanda işliyorlar değerli dostlarımız. Evet, şimdi Efser abiyle beraber halılarımızı bir tanıtalım. Değerli abicim, bu halılar aynı zamanda çok değerli, çok kıymetli halılar değil mi?
Evet, bunlar bu gördüğünüz halılar Təbrizin xalçalarıdır, orijinal Təbriz, bir Təbriz xalçalarıdır.
Değil mi? İran Tebriz. Evet.
Ee, Türk xalçaları var, qiymətləri də endirim var, kampaniya var.
Kıymetleri çok güzel. Evet.
Bütün mallara, mağazada olan bütün mallarımız e, tək şəxsiyyət vəsiqəsi, tək şəxsiyyət vəsiqəsi ilə kreditə verilir, ilkin ödənişsiz.
Evet. Tek tek tanıtalım abi aynı zamanda. Çok güzel.
Şəkillərdəki xalçalara toxunur.
Böyle bunları tanıtalım, ondan sonra şekillere geçelim abi.
Hə, buyurun.
Evet canım abim.
Bu gördüyünüz xalçalar Təbrizindir.
Halılarımız.
Və burada da xalçalarımız var.
Evet.
Və bu xalçaların hamısı, bütün xalçalar kampaniyada endirimdədir. Hamısı da ki tək
Evet. Envai çeşit aynı zamanda renklerde, modellerde gerçekten yürekten kutluyoruz.
ayrı ayrı.
Görüyorsunuz değerli dostlarımız. Buraya geldiğiniz zaman halı çeşidini beğenmedim, e, bilemedim. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Gerçekten yürekten kutluyoruz Efser abiyi. En güzel, en yeni modelleri sizlerin hizmetinize sunmuşlar. Görüyorsunuz, hiçbir yerde bulamayacağınız, göremeyeceğiniz halı çeşitlerini buradan aynı zamanda temin edebilirsiniz değerli dostlarımız. Burası Ahmetli'de değerli dostlar. Evet, şu halının güzelliğine bakın. Muhteşem gerçekten. Harika bir halı. Evet, on numara, on numara halı. Evet, görüyorsunuz. Muhteşem. Hakikaten çok güzel halı çeşitlerimiz. Görüyorsunuz değerli dostlarımız. Muhteşem, muhteşem. Gerçekten. Tebrik ediyorum Efser abiye. Yürekten tebrik ediyoruz. Helal olsun diyoruz. Ve de şu halının güzelliğine bak değerli dostlarımız. Hakikaten muhteşem halı. Yürekten kutluyoruz aynı zamanda. Değerli dostlarımız, yine burada resimlerinizi getiriyorsunuz ve resimlerinizi, değil mi?
Təmiz toxunmadır. Tam toxunma min iki yüz iyirmi üç min altı yüz sıxlıqda toxunmadır.
Evet.
Yəni bu hopdurma deyil, təmiz toxunmadır. Bunlar təmiz toxunmalardır.
Evet, doğru. Dokuma bunlar.
Yəni, ilmə ilə sıxlığı ilə toxunmadır.
Evet, çok güzel. Tebrik ediyoruz. Helal olsun.
Evet.
Milli qəhrəman, milli qəhrəmanımızın
Yine milli kahramanımız kim bu?
Əliyar Vəliyevin şəkili.
Evet, çok güzel. Çok güzel, maşallah maşallah. Milli kahramana helal olsun diyoruz. Allah rahmet eylesin aynı zamanda. Mekanı cennet olsun.
Allah rəhmət eləsin.
Yine burada tabii ki çeşitli çeşitli dokumalarımız var.
Bunlar da toxunmalardır.
Aynı zamanda görüyorsunuz değerli dostlar.
Abi,
Haydar Aliyev.
Ulu öndərimizin
Aynen. Evet. Ee, Azerbaycan'ın kurucusu Haydar Aliyev'in de resmini görüyorsunuz. Gayet güzel. Burada Ayetel Kürsi var. Yine bereket rızık duaları var değerli dostlarımız. Hakikaten burada aynı zamanda değerli dostlarımız yine evlere e, işte yolluklar e, burada aynı zamanda görüyorsunuz. Yolluklarımız her türlü sizlere aynı zamanda halı olarak da yine burada en güzel halılarımızı, tablolarımız, halılarımız, yine aynı zamanda avizelerimiz hakikaten takdire şayan değerli dostlarımız.
tablolarıdır bu.
Görüyorsunuz her türlü burada sizlere halı olarak, tablo olarak ve de resim olarak sizlere burada hizmet sunuyorlar. Sizleri bu güzel mekana davet ediyoruz aynı zamanda. Evet, avizelerimiz de gerçekten takdire şayan. Evet, evet. Değerli dostlarımız, evet, sizleri sevgiyle, saygıyla ve hürmetle selamlıyorum. Ve de burası nerede? Ahmetli kasabası, Sarajevo küçesi, No on sekizde değerli dostlarımız.
Sarayevo küçəsi. Bakı Kino Teatrının yaxınlığında. Bakı Kino Teatrının yaxınlığında Sarayevo on səkkiz.
Evet.
Əhmədli qəsəbəsi.
Efser abi çok teşekkür ediyorum sizlere.
Sağ olun.
Sizleri şiddetle böylesine güzel çeşidi olan ve de hem aynı zamanda tablolarıyla, resimleriyle, halılarıyla sizlere hizmet sunan, aynı zamanda sizlere ödemelerde de kolaylık sağlayan, kredi e, sağlayan böylesine güzel e, halkça evine sizleri şiddetle davet ediyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Halkça evinde kalalım değil mi değerli dostum, değerli abim benim, Efser abim.
Ha, o, sağ olun.
Evet, en son Evet, en son sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın?
Buyurun gəlin.
Elbette ki halkça evinde kalın diyoruz. Sizlere en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum değerli dostlarımız.